Kesinlikle sürdürülebilirliğin bir tür feragat etme veya eskiye dönüş olduğu düşüncesi. Sanki daha az üreteceğiz, teknolojiden vazgeçeceğiz gibi bir algı var. Tam tersi, sürdürülebilirlik en büyük inovasyon arttırıcıdır. Bu işleri daha az yapmakla değil, daha akılcı yapmakla ilgilidir. Daha verimli teknolojiler, daha yaratıcı tasarımlar ve daha döngüsel iş modelleri demektir. Evet, başlangıçta bir yatırım gerektirdiği doğru. Ama bu maliyetten çok geleceğe yapılan bir yatırım. Kazandırdıklarına gelince liste uzun. Rakiplerinizden ayrışıyorsunuz. En yetenekli çalışanları kendinize çekiyorsunuz. Avrupa gibi pazarlara açılmanız kolaylaşıyor. En önemlisi gelecekteki risklere karşı şirketinizi çok daha dayanıklı hale getiriyorsunuz. Aslında soru ne kadara mal oluyor değil, sürdürülebilir olmamanın maliyeti ne kadar ağır olmalı.